Şimdi arkadaşlar han yerine geldiğinizde burada böyle bir taş ocağını gösteren levha var. Hatta şurada bir tane de mermer kaya var. Buradan sağa döneceğiniz bu Uyuz hamamına gitmek için. Şöyle sinyalinizi de çakmayı unutmayın. Arabanız da yüksek olsun. Bugün motorla gelmiyoruz. Bugün dün üşüdüm biraz. Sabahtan çıkmıştım yola. Genelde sabahları çıkıyorum. Sabahları soğuk oluyor. Ya şu an iyi de bugün arabayla geldim. Benim bugünkü turum araba. Böyle size yavaş yavaş yolu tarif edeceğim. Dönmeniz gereken yerleri falan göstereceğim. Rahatlıkla bulacaksınız bakalım. Şimdi burada sağ sol, biz sağa gidiyoruz. Sağa döneceğiz. Yani zaten sol taraf evlere gidiyor. Biz böyle aşağı doğru gideceğiz. Şu şekilde. Şimdi direkt geldiniz mi? Ya hiç sapmadan yol hakkı sizde. Direkt böyle geleceğiniz böyle taş ocağına kadar geliyorsunuz. Orada zaten bir levha bak. Bakın görüyorsunuz orada. Aksaz ne yazıyor? Tarihi hamam yazıyor. Buradan da Aksaz Hamam'a buradan da gidiliyor tabii ki. Burada da şey var, yol var ama <clears throat> buranın yolu öbür taraftan da var. Böyle aşağı kıvrılıvereceksiniz. Ya her ne kadar burası yani böyle işte levhalar asılsa da işte tarihi hamam şu bu bir yerler dense de yollar arkadaşlar affedersiniz B nokta nokta yani gördüğünüz gibi. Yani anlamıyorum ben yani bu şeyi de anlamıyorum yani bu psikolojiyi de anlamıyorum açıkçası. Tarihi bir yer var. Tarihi bir yer tanıtmaya çalışıyorsun ama levhayı asmışsın. Ta nereye? Yollar berbat. Yani çok eksiğimiz var bu konularda maalesef. Bunu zaten yıllardan beri söylüyorum zaten. Mesela bir tarihi yer var. Mesopotamya Odası var. Mesela bu Karnaza'da çıktığı yerler falan var. Adamlar yani o tepeye gitmeye yani veyahut da o yere gitmektense şey yapmışlar. Bir dakika, şurada güzel bir şey gördüm. İncelik gördüm arkadaşlar. Kuşlar için buraya yem asılmış. Şöyle her kim yaptıysa tebrikler. Güzel olmuş. Nerede kaldı dedik? Ya şeyde yol içerisinde sıkıntısında. Yani adam yani tarihin bulunduğu yere gitmeye üşenmiş abi. Tamam mı? Demiş ki lan ha şöyle dikiverem gidem levhaya demiş yani. Böyle bir mantık var mı ya? Yani bu nasıl bir tanıtımdır? Bu nasıl bir hizmettir? Vallahi fıstık gibi iş. Yani buralarda telefon falan çekmiyor ona göre. Eşinize dostunuza diyeceğiniz denk ondan sonra aşağı inin. Yoksa bak kalırsınız buralarda. Araba normal bir arabayla gelebilirsiniz. Yani öyle cip mip şu falan yavaş yavaş ine ine gelirsiniz. Sıkıntı yok. Araba önüne kadar varıyor zaten. Şu karşı sol tarafta. Şimdi arkadaşlar yukarıdan böyle indiniz mi? Şuraya zaten Burası Aksaz hamamına gidiyor. Yani şunu da söylemekte belki fayda var. Tabii ki bazı bilmiyordur. Hamam deyince böyle yani tesis mersis şey yapmayın arkadaşlar. Veyahut da bu şimdi gösterecek olduğum uyuz hamamı dedikleri şey yani küçük, bu Aksaz'ın devamında uzak değil zaten. Yani aşağı yukarı arası 500 metre falan anca diyebilirim. Yani orada da bir yer kaynıyormuş böyle. Oraya da insanlar zamanla girmiş. Öyle yani. Sadece tesis mersis beklemeyin yani. Küçük bir yer. Yani dedim ya, şuradan aşağı indiniz mi hemen şurada sol tarafta arabayı buraya, bu alana bırakabilirsiniz. Şurada alan var. Bu alana bırakabilirsiniz alayı. Buradan yayan gideceksiniz. Zaten su sesini duyuyorsunuz. Şarıl şarıl su akıyor burada. Tabii ki önceleri buralar aşırı bir su vardı. Geçmek falan bayağı bir problem. Ama şu an su çekildiği için gördüğünüz gibi yani geçebiliyoruz rahatlıkla. Şöyle biraz çamur mamur ama artık olsun, olarak olacak galiba. Buralarda zaten millet şey koymuş. Geçmek için. Gördüğünüz gibi taş koymuş. Tabii biz hem kamera hem şey artistik yapmayalım. Şöyle farklı bir yer var mı bakalım. Yok, her taraf çamur, bataklık gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz bir ara şeye geldiğimde bunu kim yaptıysa Allah razı olsun, iyi yapmış. <laughs> Bir de desteklemişler yani. Buradan böyle geçiyoruz abi. Tamam mı? Böyle geliyoruz. Tabi biraz sportman olacaksınız. Şuradan şu taşa basıyorsunuz. Şöyle, şöyle, şöyle. Burada büyük bir gaya var. Bu gaya ne için bilmiyorum. Buradan böyle devam ediyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle. Ha, bitti. Tamam. Karşıya geçtik. Zaten şurası hemen ya. Yakın. Şurada. Ya dedim ya, öyle hamam deyince hani millet uyuz hamamı bilmem Aksaz hamamı şu diyor bu diyor ya. Yani tesis beklemeyin yani. Gördüğünüz derenin içinde kenarında kaynayan bir yer yani. İşte burası. Hani uyuz hamamı falan diyorlar ya, artık bilmiyorum, uyuz olduğunuz arkadaşınız falan varsa getirin. Koyun bakalım, belki düzelir ya, belli mi olur? Kükürtleri görüyorsunuz. Fokur fokur çok yerden kaynıyor burada. Baya var. Kokusu müthiş. Yani mineral kokuyor böyle.
Yani içine girip şöyle tadını çıkarın ya. Kendinize özel bir havuz. Doğanın içinde kaynıyor fokur fokur her tarafı.